Tahliye treni geldi. Şu an trene bineceğiz.
Tahliye treni Harkov'daki Türk vatandaşlarını Romanya sınırına götürüyor.
Trene bindik. Trenin hareket etmesini bekliyoruz. Tüm Türk öğrencileri, tüm Türk vatandaşları şu an kabinlere yerleşiyor.
Ukrayna'nın Harkov kenti çatışmaların en yoğun sürdüğü yer. Bölgedeki üniversitelerde yüzlerce Türk öğrenim görüyor. Günlerdir sığınaklarda bekliyorlardı.
Bir iki tanesi patlatıldığı için önlem... Bir saniye.
Türkiye'nin Kiev Büyükelçiliği bölgedeki Türklerin tahliyesi için Harkov'a tren gönderdi.
Gülüyoruz ve ilk defa bu kadar mutlu olduğumuzu hissediyoruz. Alt kattaydık. Her ihtimale karşı sığınaklarda bekletiliyorduk. Şimdi konsolosluktan görevliler geldi ve isimlerimizi teyit etmek için yukarı çıkardılar. Aşağıda daha bir sürü öğrenci var. Şu an tren hareket etti. Yola çıktık. İnşallah hayırlısıyla sınıra ulaşacağız.
Trendekilerden biri de futbolcu Abdullah Doğan. Doğan Almanya'dan Metalist Kharkiv takımına transfer olmuş, imza atmak için Harkov'a gitmişti. Havalimanına indiği sırada harekat başlamıştı.
Yolculuğumuz 12 ya da 13 saat sürüyor Romanya sınırına, Çerniski'ye kadar. Evet, bayağı insanlar var. Gerçekten çok mutluyum. İnşallah kazasız belasız yetişiriz.